Merhaba arkadaşlar. Burada üniversiteye hazırlık sınavında coğrafyada hangi konuların önemli olduğunu da belirtmek açısından şöyle bir video çekmiş olalım. Evet arkadaşlar. <clears throat> Konuların sınavlardaki ortalama ağırlığı T Y T olarak düşünüyoruz. Coğrafya, doğa ve insan ya da insan ve doğa konusu şu ana kadar en çok sorunun tercih edildiği noktalar arasında gelmekte. İnsan, doğa ya da doğanın insana, insanın doğaya etkisi. Nüfus, göç ikinci kısımda önemli. Doğal afetler sık sık çıkıyor arkadaşlar. Bölge kavramı ki işte fiziki, beşeri bölgeler, yeni kısımda istatistik bölgeleri gibi ya da işte baktığımızda doğal bölgeler kısa sürede değişmezken beşeri bölgeler daha kısa sürede değişebilir gibi. Türkiye iklimi, iklim konusundan genelde soru çıkıyor arkadaşlar. Yerleşme konusu. Bunun yanında e, baktığımızda haritada yer şekillerinin gösterimi özellikle izoips çok çıkıyor. Türkiye'nin yer şekilleri konusu. Onun dışında baktığımızda toprak ki iklim içerisinde de dikkate alınıyor. Çünkü iklim toprağın oluşumunda en önemli faktör. E, uluslararası ulaşım hatları, bu boğaz ve kanallar, e, işte ulaşım sistemleri, e, deniz yolu, demir yolu, karayolu gibi. Coğrafi konum, işte enlem ve boylam değerleri. İklim elemanlarından en çok çıkan arkadaşlar sıcaklık, bunu unutmayın. Sıcaklık daha fazla sorulan kısmı oluşturuyor. Tabii basınç, rüzgarlar, nem ve yağış da var ama e, sıcaklığı biraz daha ön planda tutabiliyoruz. E, yeryüzünü şekillendiren iç kuvvetler, özellikle volkanizma arkadaşlar, deprem, e, epirojenez, orojenez, bunlar e, bunun içeriğinde var. Dünyanın şekli ve hareketlerinde günlük hareket, yıllık hareket gibi noktalar. İşte basınç ve rüzgarlar sıcaklıktan sonra en çok çıkan e, iklim <clears throat> elemanı olarak dikkate alınıyor. Büyük iklim tiplerinde genelde harita kullanıyorlar ki dünya üzerinde işte benzer iklim tipleri ve burada tabii bunu bildiğinizde özellikle A Y T kısmında ekosistemleri, biyo çeşitliliği yorumlayabiliyorsunuz. E, dünyanın tektonik oluşumu yine diğer bir konu. E, bunun yanında Türkiye'deki doğal bitki toplulukları ki bitki örtüsü zaten sorulan bir şey. Türkiye'yi de ayrıca dikkate alabiliyorlar. Ekonomik faaliyetler işte birincil, ikincil, üçüncül, dördüncül, beşincil vardı. Harita ve ölçek çok çıkan bir şey değil. Bu daha önceki yıllarda sorulduğu için daha çok önemli. Özellikle haritada işte büyük ve küçük ölçekli kıyaslaması yapılıyor. Yoksa haritada uzunluk ve alan hesaplaması yapılmıyor. Çıkarsa da işte küçük ölçekli, büyük ölçekli harita kıyaslaması daha çok sorulabilir. Dış kuvvetler yine sorulan sorular arasında var. Türkiye'de nüfus ve göç hareketleri. İklim elemanlarından nemlilik ve yağış daha sonra geliyor bakın sorularda. Su kaynakları, bitki toplulukları ve türleri. Türkiye'de yerleşmeler konusu. Bunun dışında artık atmosfer ve işte hava durumu, iklim olayları çok tercih edilmiyor ama sorulmayacağı anlamına gelmiyor. Türkiye'de su kaynakları, işte Türkiye'nin toprakları, insan ve çevre son konuları içeriyor bunlar. Türkiye'de doğal afetler hani çok fazla sorulan kısım değil şu kısmı içeriğiyle. Ama doğa ve insan mesela genelde sorularda çıkacak. Nüfus, göç. Kesinlikle nüfustan soru geliyor.
Bunun yanında işte bölge türlerini mutlaka es geçmeyin arkadaşlar. Bu şekilde T Y T'de önemli olan noktaları da vermiş olalım. Ki sınavda ve yapacağınız sınavlarda başarılar diyoruz. İnşallah istediğiniz hedefe ulaşırsınız ve istediğiniz üniversiteyi kazanırsınız dileğiyle de bitirmiş olalım. Görüşmek üzere arkadaşlar.